Hadi geç. Abo nasıl ötüyor bu? Hayda, gene kapanmıyor bu kapı. Hoppala. Kapatalım. Gece oldu gece eve. Herkes evine, sıçan teline. Hadi bakalım.
Ben bu ormanın kralı olarak size emrediyorum.
Kapıyı vurma. Açılmıyor ondan sonra kapı.
Derhal o hayvanları bırakın.
Kapıyı vurma oğlum, açamıyoruz sonra. Of. Hadi bak annen açmış kapıyı. Hadi. Hadi gel.
Hadi gel bak.
Gel oğlum hadi.
Ver şu iğneyi ya.
Gece oldu artık. Yok iğneye gerek yok. Babası girer o eve değil mi oğlum? Yarın görüşürüz tamam mı anneciğim? Hadi. Hadi oğlum. Geç içeri. Geç. Hadi anne.
Bu seni gördü ondan sonra çıktı size.
Çıktı. Aşağıdaydık zaten oturduk da.
Kimden oturdu?
Aha.
Kimden oturdu?
Yok Elif.
Seni gördü heyecanlandı zaten. Dışarı çıkacağım, dışarı çıkacağım.
He geldi, o gezindi. Ben de bankta sigara içtim.
Sen yeni mi geliyorsun daha?
Elif. He Elif. Yok yok oradan değil ya, çocuklardaydım.
İyi. He.
Bebek mi? Çocuk baktım yani.
He.
Oradan dönüşte çocuk bakmaya gittim. Yoruldum.
Ben dedim ki Alpay'ı gördüm.
Çocuk bakarken yoruldum. Terler döktüm.
İki telefonu aldım bir iki hadi babacığım.
Hiç bana göre değilmiş.
Hadi geç içeri geç. Sen gir Gülşen'in ben bunu zapt ederim.
Kafam dönüyor yalnız ya. Şeyden çıkarken de merdivene yanına vurdum.
Sen aç kapıyı. Nerene vurdu?
Böyle dengem yok. Kafamı ittiriyorlar.
İşte kimin dengesi var ki?
Hemen zaten yok. Kafayı yedik de.
Dur Gülşen teyzeye batırayım bak. Şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum. Bunu korkutmak için. Batırıyorum yoksa gir.
Hayır hayır hayır.
Hadi. Hadi oldu. Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Derviş çekmek kuzu. Adızo, kidi adızo, adızo, uzmay adızo. Kidi kidi.